Arkadaşlar, bugün sizinle beraber futbol oynuyoruz. Çünkü futbol oyunu gelmiş yeni. Bu oyunu da belki seversiniz diye çekeceğiz. Bugün iki video çekeceğiz çünkü abone 12 olmuşuz. Niye birisi aboneliği bırakmış ve başlıyoruz. Play now. Başlıyoruz. Süper loading. Başlıyor. Ve başladı. Biz maviyiz. Anam, bombaya gittim ya. Yanlışlıkla oyunu bilmediğim için. Orada top var. Aa, kafasına top girdi. Hızlı koşuyorum. Bizimki aldı. Biz maviyiz. Bu arada. Ah. Sprint. Ah. Vurdum. Oh. Heh. Git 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 git, gol at. Gol at, ben düştüm. Gol at. At. Ya öyle mi gol atılır? Of. Durun, top nerede? Heh, bizde. Gol! 5-0 yeniyoruz. Galiba biz önceden başladık. Önceden başladığımıza göre ben çok erken play demişim. Aa! Kız şut attı ve öldü. Çok garip. Hop, topu çal oradan. Ah. Oha. Aa. Pas atın, pas. Pas. Ben defansçıyım. Şurada durayım. Ah. Tuttum. Tuttum, gole gidiyorum. Ah. Kazandık. Blue Team wins. Victory demedi. Kaçıncıyız? Birinciyiz. En güzel oynayan biziz. Burada gözüküyor. Çok garip. Bunlarda da en güzel oynayan şu. Ok. Bakalım. Video başı çok olmamış.
İkinci maç için bekliyorum. Open menu. Menu. Menü. Sizin topunuza, oha. Döndüm yukarıda. Oh. Adam attı. Da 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 da. Ana. Yo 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 yo. Oha, adamı döndürdük. Başladı. Maç başladı. Bizden başlıyor. Biz kırmızıyız. Sprint. Biraz hız basalım. Kendimize. Hop. Maviler yenilir. Aha, aha yenilir diyordum. Ağzımı açar açmaz. Adım. Adım. Heh, geliyoruz. Ben şurada kalayım. Hemen pas versinler. Pas pas pas. Pas.